Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, sağlığında sorun yoktur arkadaşlar. Beni soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyim. Şimdi bir modelimiz var. Tabii bir modelimiz yok. Bir modeli ben yaptım. Ben tasarladım, uydurdum, geldim. Çok da güzel oldu. Bence yapılabilecek bir model oldu. Şimdi modelimizi gösterelim. Bakın, gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğenerek yaptım. Ortada model bitti arkadaşlar. Böyle tasarlayacağız, uyduracağız. Geleceğiz artık karşınıza. Yani bütün modellerde sonuçta bu şekilde yapa ede tasarlayarak ortaya çıkan modellerdi sonuçta. Eskiden olan modellerde öyleydi. Değişiklik güzeldir. Şimdi ipimi tığ bastığına sabitledim. Aradaki vereceğim noktayı göstereceğim. İpimi tığ bastığına sabitledim. üç adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bu ara boşluktan girip kapattım. üç adet zincir çektim. Yandaki tığ battıya girip sabitledim. Bir kez daha yapalım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Katını aldık, düzeltelim hemen. bir, iki, üç zincir. Başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş adet zincir çektim. Bu ara noktasından girip kapattım. üç zincir çektim. Hemen yandaki tığ battıya girip sabitledim. Bu şekilde aramızı veriyoruz. Benim için bu kadar ara yeterli. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıda kapattım. Bu birinci. iki adet zincir çektim. Yandakini de kapattım. Bu ikinci. iki adet zincir çektim. Yandakini de kapattım. Bu üçüncü. iki adet zincir çektim. Yandakini de kapattım. bir, iki, üç, dört oldu. iki adet zincir çektim. Yandakini de kapattım. beş oldu. beş tane tığ battı üzerine tığ battısı yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekip geriye döndüm.
bir, iki, üçüncü tığ battıya girip kapatıyorum. on zincirime bir yuva oluşturuyorum. Bu arada iki tane boş tığ battığımız kalıyor. üç adet zincir çekip tekrar döndüm. Başına bir aldım. Yuva içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp yuva içerisine girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım. Yuva içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Başına üç aldım. Yuva içerisine girdim. iki çektim. iki çektim. iki çektim. iki çektim. Başına üç kez aldım. Yuva içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bir yaprak yaptık arkadaşlar şimdi bu noktada. Şimdi beş adet zincir çekiyorum. Bu noktaya giriyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnesi yaptım. Yuvaya girdim. sekizinci sık iğnemle sabitledim. Bir adet sık iğnesi daha yaptım. Bir zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. iki, iki çektim. beş adet zincir çekiyorum. dört ve beş. Bu yaptığım yuvaya giriyorum. beş adet zincirimi kapattım. Bir zincir çektim. Başına bir aldım. Yine bu yuvaya giriyorum. iki, iki çektim. beş adet zincir çekiyorum. Kaç tane olmuş? dört tane olmuş arkadaşlar yuvamız toplam. Şöyle yakınlaştırayım, nereye battığımı rahat görün. beş adet zincir çektim. Bakın bu yaptığım yuvaya girdim. beş adet zincirimi kapattım. Bir zincir çekip başına bir aldım. Hemen bu dibindeki yuvaya giriyorum yine. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört. Çok özür dilerim. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın bu yaptığım yuvaya girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Şöyle yandan üç tane yuvamız oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Son yuvamızı yapacağız. Kapı çaldığı için. Bir zincir çekiyorum. Başına bir alıp buraya bakın, bu girdiğim yuvaya giriyorum. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tepesine kapattım. Şuradan bakalım hemen yuvalarımıza.
Evet. bir, iki, üç, bu tepedekiyle birlikte dört. Bir zincir çektim, bakın. bir, iki, üç, dört oldu. Bir zincir çektim, hemen şu dibindekine değil de şu yuvaya giriyorum kenardan. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip buraya da girip kapatıyorum. Araya bir zincir çekip bakın bir alt sıradaki yuvaya giriyorum. Giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip girdim. Kapattım. Araya bir zincir çekip bakın bu ilk yuvama girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip girip kapattım. Yani o üç yuvanın karşılığını da yaptık. Bakın. bir, iki, üç tane yuva burada, üç burada, tepede bir tane. Şimdi yuvaya giriyorum buradaki bir sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Dibindeki yuvaya girdim. yedinci sık iğnemi tamamladım. iki adet zincir çektim. Yandaki tığ battı kapattım. iki adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. Şimdi arada burada iki tane tığ battı boşluğumuz vardı. Burada da iki tane tığ battı boşluğu vermiş olduk. Şimdi vereceğimiz araya devam ediyorum. üç zincir çekip yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çekip bu ara boşluktan girip kapattım. üç zincir çektim, yandaki tığ battıya girip sabitledim. üç zincir çektim, başına bir aldım, yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çektim, bu aradan girip kapattım. üç zincir çektim, yandaki tığ battıya girip sabitledim. üç zincir başına bir al, yandakine gir. Önce bir çekelim, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde aramıza devam ediyoruz. İstediğiniz arayı verdikten sonra mesela ben dört tane bu işlemi yaptım. Sonrasında beş tığ batısı yapıp dönüp üçüncü yuvada sabitleyerek yuvam oluşturdum. Alt kısmımız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi üstünü gösterelim hemen. Renkli ipimi alıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Başına bir aldım. Şimdi buradaki ilk yuvaya giriyorum bakın.
Kenardaki o yaptığımız ilk yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıp trabzanımı yaptım. Kaç tane trabzan yapmışız? iki, dört. bir, iki, üç zincir çekip başına bir alıp bu trabzanın etrafını şöyle şu başlama ipinizi tutun arkadaşlar. Daha rahat etrafından ilmek alırsınız. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İlk başta çekmiş olduğum zinciri de sayarak iki trabzanım oldu. Üçüncü trabzanımı yaptım. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Dördüncü trabzan. Dört tane trabzan yaptım. Başına bir aldım. Bakın bu ikinci yuvama giriyorum. Önce bir çektim. İkinci yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Üç zincir çekip bu boşluğa giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki, üç. Toplamda dört tane trabzan yaptım. Başına bir aldım. Hemen buradan üçüncü yuvama giriyorum. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki. üç adet zincir çekiyorum. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp bu boşluğa giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü, dördüncü, dört trabzan. Başına bir alıp bakın bu tepedeki yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç adet zincir çektim. Bu çekmiş olduğum üç zinciri birinci trabzan olarak sayıyorum. Giriyorum. İkinci, başına bir alıp girdim. üç kere de çıktım. Başına bir alıp girdim. üç kere de çıktım. dört. Başına bir aldım. Bu tepedeki yuvamıza bir kez daha giriyoruz. Buraya üç kez gireceğiz. Tepeye arkadaşlar. üç zincir çekip başına bir aldım, girdim. bir, iki, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. Başına bir alıyorum, tekrar tepeye giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekerek çıkış yaptım. üç zincir çektim. Bu birinci trabzan. Bu aradan girip ikinci trabzan, başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Üçüncü ve dördüncü. Başına bir aldım. Bakın buraya geldim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bakın bu üç tane oldu tepedeki noktaya. Şimdi bu kenarı da yapıp iniyorum. üç zincir çekip iki, üç, dört. Başına bir alıp devamındaki yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç zincir çektim. Başına bir alıp girdim.
İkinci, üçüncü, dördüncü trabzan. Başına bir aldım. Bakın son yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıp çıkış yaptım. üç zincir çektim. Bu birinci trabzan. Girdim yuvaya. İkinci, üçüncü, dördüncü trabzanımı yaptım. Şimdi bitireceğiz ama bitirince burası böyle bir tuhaf duruyor arkadaşlar. Onu da düzgün, düzeltmek için ne yapıyorum ben? Bakın bitirince burası böyle bir aşağı sarkık duruyor. Başına bir alıp bu son yuvaya tekrar giriyorum. Sıkı bir şekilde önce bir, sonra iki, sonra iki alarak bakın daha düzgün durdu. Bir adet de zincir çekip ipimi kestim. Gördüğünüz gibi. Modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali. Yıllardır ortada gezen birçok modelden daha güzel oldu. Daha yapılası bir model oldu arkadaşlar. Emin olun kalıp gibi çok da tatlı durdu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.